Merhaba.
Artık
Merhaba.
Tecrübe.
başka bir SCP olmak istiyorum aga, yeter, köpek gelmiyor, PC gelmiyor.
173 iğrenç bu arada. 173 iğrenç.
Evet. SCP swap da yok. Çok üzgünüm.
Vallahi. İyi ki en azından bu çıktı diye mutlu oldum ya. Çok kötü diğeri. 173 falan çok kötü. Diğer hepsi güzel de.
Bak 173 96 kalanları güzel. Ben 96'yı da sevmiyorum.
Aa, köpek var evet. Bilmiyorum, 96 da aynı gibi değil mi zaten? Sadece iki tane vuruyor.
Aa, köpeğimiz var.
Ya Rage'e girerken 2 saat uğraşıyorsun. Hiç hoşuma gitmedi.
Ama gerçekte de öyle.
Bence 96 çok kötü ya.
Ha 96 gel, Rage'e direkt giriyor ki izin istemiyor.
Direkt ölüyor.
Yok.
Oğlum iki kez vurman lazım. O iyi değil.
Bir de o var.
Evet bu arada. 90 vuruyor. Hadi görüşürüz.
Ben ilk defa 106 oldum.
Çok zevkli 106.
Abi yapma.
Bence en zevklisi.
106 aşırı iyi bu arada.
Kaçıyorlar bu arada. Heavy'ye kaçıyorlar.
Adam
Ben bayılıyorum
B klaslar heavy'ye
tekte aldım.
106.
kaçıyor.
Oha lan oyun yeni başladı, ben 2 kişi öldürdüm daha.
Mal koç öldü.
Nasıl kaçıyorlar?
Aa Pinat.
Merhaba.
Marulla.
Akil.
Niye şaşırdım bu kadar?
Tecrübe.
Merhaba.
<laughs> Öldürelim şunları.
Abi çok ping var, bu ne? Kapıyı 5 tıklamada açıyorum.
Kaçıyor kaçıyor. İleride ileride, orada değil, orada değil.
Lan bu lag ne? Başladı yine ya.
Nereye gitti lan? Kapıyı kapatmış kaçmış. Kesin benim odama gitti ya.
Enteresan adamlar var. Enteresan adamlar var.
Geliyorum.
3 tane.
Beyler ben Light'ta geziniyorum.
Ben de light'tayım ya.
2 tane Deboy var.
Bak senin light'a gelmene gerek yok aslında.
Light'ta kimse yok.
Diyeceğim 914 var. Abi 2 airlock arka arkaya. Çok güzel.
Görüşürüz, bay bay. Bay bay.
Light niye boş gibi?
Pyro.
Evet.
<laughs> Kaçtı hepsi.
Yani. Nasıl kaçtı hepsi abi?
Marulla da bunlardan biriydi.
106 boş mu?
Marulla'ya denk geldim, öldürdüm.
Oğlum Light
914 boş mu?
Boş.
914 temiz.
Ben çıkıyorum bulunca.
Nasıl olabilir abi?
Oğlum bir grup Heavy'ye gitsin.
Çık çık abi. Eviye gelin eviye. Öyle olmaz.
Bir grup Heavy'ye gitsin, ben hala Light'a bakacağım.
Yardım edin. Ölüyorum.
49 gel.
Ölüyorum, yardım edin.
Dur öldür artık şunu. Oh yiyeyim ben şunu.
<laughs> Ulan çok komik eğildin. <laughs> Oo, yiyeyim ben şunu.
Oh.
İki kişi öldürdüm Light'ta abi, şu şeye bak.
Bu arada bir tane daha var.
Merhaba.
Berkay hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Berkay.
Ayıp oldu.
<laughs> Berkay.
Berkay her el zombi bu arada, istisnasız.
Ben de. <laughs>
<laughs> Ama olsa en azından zevkli oynaması.
Aa tesis var, tesis var.
Hadi koş. Ölüyorum bizi.
Gördüm, geliyorum.
Koş saldır.
Koş.
Berkay.
İçine! Lan içine!
Berkay sal. Berkay ölüyor.
160 canım var. 160 canım var.
Baya kaçıyor.
Roş attı.
Oğlum beyler neredesiniz?
Kör oldum.
Entrance.
Entrance.
Bütün birbirindeki telefon Oscar acil destek istiyor.
Lan Pilat.
Bekliyorum.
Köpek.
Acilen destek.
Abi beni gören niye şaşırıyor bu kadar lan? Konuşuyorum sabahtan beri.
Yakalayın yakalayın zombiler.
Pinatı geliyor. Aa Pinat. Aa oha bayağı kişi buldum.
Tamam.
Oo ye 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 ye. Lan yiyemiyorum.
Beyler ben ooo.
<laughs> Yapıyorum, bunu da yapıyorum.
Çık ben Çık ben yiyeceğim.
Çaldım.
Oo, bayağı zombi mi oluyor?
Eleştirmek sordu.
Koş.
Yiyemiyorum.
Afiyet afiyet.
Beyler nereye gittiler?
Ya Berkay ya.
Ben aşağıdan geliyorum.
Yiyemedim ya.
Ne oluyor lan burada?
Beyler durum raporu veriyorum.
Bunlar ne?
Oyun kasıyor.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Durum raporu veriyorum.
<laughs> 3 tane zombi yaptım.
3 tane Guardian Light Zone'da, 2 tane dikkat seviyede saklıyor. Bir tanesi 79 odasında, bir tanesi server
Aa, 106'da geliyor.
Oh maşallah.
odasında. <laughs> Hazır mıyım?
Adam bütün kanka TC'leri var mı?
<laughs> Bir dakika tercihlere bakacağım.
Sorgulama yapalım.
Şunu ye. Oh.
Ulan ben yiyemiyorum ya, can full.
Adama bak, 7.
Ben tokum yemiyorum ya. Ben diyetteyim.
Enç.
Evet.
Al TC'leri sana gönderdim hepsini.
Kalkan nasıl dolduruyorum ben
Hatta
Vejeteryan zombi var mı aramızda?
sizin?
Vejeteryan zombi var mı aramızda?
Ben.
ne?
Yok. Yok artık. Koş Tesla'ya atla. Sen nasıl zombisin lan? Senin adamları yemen lazım.
Ha, orada galiba gördüm birini.
Enç kimlik numarası.
Aha. Dur birini buldum.
Oo, lag giriyor.
Bu arada giriyor az.
Bu nasıl bir lag abi?
Kalkan geldi mi?
Oğlum bu 5 kişiler.
Bir tanesini öldüreceğim şimdi. Divo yanımda da. Lag var.
Oo, bayağı girdi lag.
Hayvan gibi lag var hem de.
Oo, başladım
Evet, bayağı bir zortlattı.
Oğlum bak.
hepsine.
Kapı falan. Oo.
R'ye basınca galiba şey oluyor.
Lan herif nerede? Yok oldu. Ha burada.
Aynen doktor, yani seni görmelerini sağlıyorsun zombilerin.
Işınlanıyor.
Aslında 49 videosu atıyorum şu anda mesela, kanala yüklenecek ama yapacak bir şey yok.
Abi çok kötü ya.
Düzelseler şunu şunları.
SCP swap şu an olmadığı için istediğim SCP'yi çekemiyorum.
Öldürdüm İbo'yu da. Nereye kadar?
Ne denk gelirse, ama en azından 173'ü gelmedi, çok kötü o.
Oğlum ben tekrar bir light'a ineceğim ya. Olmadı.
Ben
Guardian vardı en son.
Lan takım gelecek.
Aa Diboy burada, Diboy burada.
Light'a inmeyelim.
Diboy burada.
Nerede?
D-Boy nerede?
Elevator B'de, Elevator B. Ay asansördeyim adam var.
Elevator B'de mi? O elevator A'ymış.
Lan ışınlandım. Köpek gel, köpek gel. Gel gel gel.
Aa, elevator B.
Geldik geldik.
Adam buradaydı.
Ben server'a bakıyorum. Benim sultan ilk klas var burada.
Şu tiplere bak ya, tiplere bak.
Light'ı çıktı ama herhalde. Oh oh köpek kal öyle.
Ne?
Şimdi ben giriyorum.
Köpek bir daha yatsana, köpek bir daha yat.
Galiba aşağı kaçmış.
Kanka ne? Alo, sesi gelmiyor.
Oh.
Oo.
NTF'ler.
Aa, NTF geldi.
Mobile Task Force Unit Epsilon
Gelin
Hayır hayır,
11 designated
entrance'a gidelim, gelin.
ben çıkıyorum.
November 5 has entered the facility.
Ben çıkıyorum.
Beyler heavy'ye gidelim.
All remaining personnel are
Hayır,
Gelin gelin heavy'ye gelin.
advised to proceed with standard evacuation
Berkay.
ayıp oluyor.
protocols until an MTF squad reaches your
Lan.
Adam kaldı, <laughs>
destination.
Kesin burada adam var ha.
adam kaldı.
Awaiting recontainment of 4 SCP subjects.
Adam
Öldürdüm D klası. Kaçıyordu light'tan. Zombi yapıyorum. Elevator A'da yakaladım.
Hadi gidelim.
Gel bakalım.
Birleşmemiz lazım.
Gel gel.
10 kişi takım geldi.
Bergay'la alırız hepsini.
4 tane zombim var. Hepsini yollasam en azından 2 kill alırlar.
Berkay, Berkay, Berkay gelsene bir.
Bir dakika şunu biraz daha açacağım.
Pusalım, odada pusalım.
Sesleri çok iyi gelmiyor. Heh.
Kapatma da adamlar bizi görür.
Şöyle duralım.
Tamam.
Bu arada zombiler bana gelsin. R'ye bastım bak.
Baba geliyorum baba.
Biri mi?
Sizin kalkanınızı mı dolduruyor bunu basmam R'ye?
Evet. Evet.
Kaç fulluyor mu?
Kalkan veriyor bize.
Geliyorlar.
Yakınımda durursanız mı?
Checkpoint.
Evet yakında durursak.
Lan
Oo.
El babaları.
Oğlum ne oluyor?
Koru koru koru. La koru koru.
Beyler arkalarından alacağım.
Aa onu da yıllayabiliyorum lan.
Keşke bir yardım etseniz kanka.
Revive'layabiliyorum. Revive'liyorum. Koru beni koru. Revive'liyorum. Koru koru. Bayağı revive'liyorum.
Öleceğiz. Berkay hayır. Berkay hayır. Berkay
hayır. Bayağı ölmüş.
Gel la baya gel.
Sağ ol baba.
Hayır. Hayır.
Sırf seni korumak için var ya kalkan oldum lan.
Ölüyorum.
<laughs>
Ölüyorum.
Yürüyün askerler.
Beyler Şimdi.
Kalacağım yakalayacağım.
Baba.
Bu ne Osmanlı geliyor.
<laughs> Bu ne Osmanlı geliyor diyor. <laughs> Koptum ya.
Çok iyi.
Osmanlı geliyor diyor.
Lan.
Osmanlı.
Osmanlı geldi.
Solda.
Bir şey bana bakıyor. Ha.
Bir kapı açıldı, 90 kişi çıktı. Mekan basıyoruz.
4 tane zombim var. Koşun.
Zırh dolduruk baba.
Bakayım şunu yapabiliyor muyum?
49. Marul'u ölmüş, onu canlandırabilecek misin?
Nerede? Ama onun belli bir süresi yok mu?
Olabilir.
Belli bir süresi var, birisi daha olsun.
Sordum.
Bayağı mesela öldü dediğimde kaldırdım onu da yakınımda olması lazım.
Evet belli bir süresi var çünkü.
Çok yüksek.
Checkpoint'lerdeymiş. İki checkpoint'ten
Aha burada.
Kaldırıyorum bunu. Alıyorum.
Şu an gittiği değil.
5 tane zombim olacak. Bayağı zombiş yaptım ha.
106 buraya, burada ihtiyacımız var sana.
Ya köpek niye hile açıyorsun? Ayıp değil mi?
Armor edip
Ayıp değil mi? Niye hile açıyorsun?
Öldü.
Oy tecrübe. Türklendir'i zorladı.
Oğlum bu ne?
İyi beyler iyi.
Landırı 0 ben 2.
Hoş geldin.
49 beni takip etsene.
Zombi kartı.
Geliyorum geliyorum. Neredesin?
Birlikte.
Buradan dümdüz gel. Dümdüz gel.
Geldim geldim.
Marulla'yı
Kaç tane zombi?
Oğlum ölüyorsun, ne yapıyorsun?
Lan aldı intihar ediyordu.
Vallahi ölüyordun aslında.
Beni bul, 96'nın odasındayım. Bir tane tesis saklanıyor buraya.
Oğlum manyak King var ya. Diğer checkpoint'e gideceğiz.
Evet.
Marulla'yı da alacağım.
Ay aşağı düşüyordum.
106 köpeğin odasında falan
Marul'u.
Yapılmıyor yapılmıyor. Uzun zaman olmuş diyor.
Ölmüş.
Hayır.
Marul ölmüş.
Birazcık daha azıcık lazım. Şey lazım. Yakın zamanda yapılıyor herhalde.
Öyle mi olmuş?
<laughs> Şu zombilere bak. Zombilere bak.
Kaç tane zombi var?
5.
Kaç tane var?
Oğlum.
5 mi?
Aa,
Ağzı
Evet.
var burada. Belki yapabilirsin.
Öyle mi olmuş?
Aa yapılıyor.
Ya
Yapılıyor mu?
Yok ama basmıyor. Bug galiba. Buglanmış galiba. Basılmıyor.
Beyler kaos gelmiş olabilir mi?
Lan şey köpekten geliyor.
Üstünde yazıyordu ama niye olmadı onu anlamadım.
Sadece ben
Yapabiliyor olman lazım aslında. Çok güzelmiş 49, acayip güzel ya. Çok eğlenceli. Tipe bak, koşuyor.
Hazır.
<laughs> Tiplendirin tipe bak. <laughs> Kabadayı ya.
Partiye gel.
50 kuruş istiyor.
Checkpoint'e gelsenize ya.
Koş koş koş.
Checkpoint'e mi?
Biz checkpoint'te değiliz.
Herhangi birine ya. Pardon bir tanesine de. Bir tane adam var.
Dışarı gidiyoruz.
Armory'de saklanıyor. Armory.
Gideceğiz usta. Çıkmalarına izin verme geleceğim.
Bir kişi la bir kişi. Bir tane 96 odasında var.
Tamam geleceğim.
GTA kapalıysa ne bakacağız?
Döneriz ya da en kötü orada savunuruz.
Kos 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 kos.
Kaos.
Koş.
Kaç.
Kaç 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 kaç. Kaçın kaçın kaçın. Asansöre kaçın, asansöre.
Ne oluyor?
Biz B'yi hayatta kaçıyoruz. A'ya kaçıyoruz. Elveda diyorum.
Elevator çağır çabuk çabuk çabuk.
Çağıracağım.
Çabuk çağır.
Ben öldüm. Kalsın.
Baba
Lan orada beklerse ölürsün zaten, gel.
Kalkol kalkol baba kalkol.
Buna
Lan aldın mı?
Fake mi lan, fake mi?
Ben öldürdüm.
Gelin bekleyenleri öldürelim. Gelin gelin burada bekleyelim, öldürelim. İçinde bekleyin.
Asansör! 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 Asansör!
Ya bağırma.
Asansör! Asansör!
Çabuk gel.
Operasyonu söylüyorum. Babayı koruma.
Kaçmış.
Geldiler geldiler geldiler.
Lan!
Ne işe yarıyor?
Aa buldum buldum buldum. 106.
Babayı koruyorum.
Gel gel gel.
Geliyorlar.
Tamam öldürürüz öldürürüz, sıkıntı yok.
Yesin sus.
Nereye kaçtı? Sol mu sağ mı?
Oh.
Dikkatli çıkacaklar çünkü.
Çok korkunç
Sonra alamazsın.
Geliyorlar.
Şey atsana.
Spamlama ya.
Biri düştü, biri düştü.
Kapıyı aç lan.
Adam bir de şey açmış ya.
Son bir kişi kaldı, onu da alalım.
Kovalıyoruz kovalıyoruz.
Bayağı
Kapat kapıyı kapat. Asansörü kapat.
Vurabilirsem vuracağım.
Nerede lan bu?
Yes be, yes
Vurmuyor abi.
Öyle mi olmuş?
Ne yapıyor lan? Ana.
Bilmiyorum ki vallahi bir şeyler yapıyor ama.
Geliyorlar.
Sola döndü.
Önümüzde.
Ya beyler son kişi alfa.
Girme girme. Keserler, boş ver.
Son kişi alfa bitireceğiz.
Boşuna canımızı azaltmaya gerek yok.
Gel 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 gel.
Olmuş.
Gel gel.
106 geleyim mi senle?
Öyle mi olmuş?
Ben alacağım bunu. Hold on. ben alacağım.
Hadi güveniyorum.
Tek başıma alacağım bunu.
Güveniyorum sana.
Bana
Hadi.
Öyle mi olmuş?
Lan beyler son kişi ölecek birazdan. Rahat olun, takılın kafanıza göre.
Öyle mi olmuş?
Türklerde ses satılır.
Evet.
Eğer kaçarsa onu sen öldür.
Çok iyi Aa, benim V tuşuyla konuşma yok mu artık? Kapattılar mı?
Bende de yok ya.
Artık yok kanka.
İstediğimi söyleyemiyorum.
Sadece sen köpek şey Ses taklidi yapabiliyor.
Geliyorlar.
Aldım adamı.
Quest quest quest.
Efendim.
Aldın mı herifi?
Yok.
Aldım da öldü, ölür mü bilmem.
Hadi bak beyler sağ üstte bakın.
<laughs> Lan yapma Öktem, yapma.
Helal.
Çok iyi ya.
Oğlum video çekiyorum, yapma, bay yiyeceğiz.
Kim ne yapıyor ya?
Adam senin götüne.
Çok iyi ya.
Video söyleyeyim. Allah.
Ölme, ölme.
Kaçtı mı acaba?
Kaçtı sanırım. Ya da
Bunlar bekleyecek ya böyle.
Aa, duruyorlar.
Biz de bekleriz. Oğlum diğer zombilerim nasıl öldü ya?
Lan
Lan tek gitti.
Kaçar kaçar.
Kaçmış ama tekrar aldım.
Helal.
öldürdüm, kaçıyorum.
Helal.
<laughs> Gel popomu çek, gel popomu çek.
Aa GG güzel.
Bu sefer kaçamadım.
Gitsene.
Güzel. Çok eğlenceli arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ya.